Sizlerle birlikte Lep's World birinci bölümünü oynayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi play diyorum. Dedim. Ve oyuna başladım. Şimdi bu oyunda toplam on hakkımız var. Ve saniyemiz. Saniyemizi düzgün kullanmalıyız. Bu oyunu ben yeni yükledim. Ama oyunu pek iyi bilmiyorum yani onun için. Ama az önce gösterdiği gibi saniyemiz var. Şurada saniye sayılıyor çünkü. Bu da kafasıyla her şeyi kırabiliyor herhalde. Evet, her şeyi kırabiliyor herhalde kafasıyla. Güzel. Yani. Oh, eh, çık şuraya. Şurada. Buradan, aa, bu canavarlar. Bu canavarlar kötü canavarlar. Sinek gibi bir şey. Buradan bir şey mi çıkıyor? İnşallah çıkmıyordur. Çünkü delik gibi bir şey var arkadaşlar. Gelince direkt üstlerine atlayacağım. Devam. Evet. doksan dokuz, dokuz seksen şey bilmem ne. Saniyemiz. dokuz seksen şey saniyemiz. Bayağı saniyemiz var. Evet arkadaşlar, çok uğraşmayacağım yani. Alamadığım şeyleri bırakacağım. Gerçekten de bırakacağım yani. Alamayacağımı düşündüğüm şeyleri bırakırım. Hayır. Hah, gidiyordu. Şurada. Hay, ha, ha, ha. Ve bitirdim. elli yedi saniye kala bitirdim. İğrenç bir reklam çıktı az önce. Özür dilerim. Yani reklam dolayısıyla reklam çıkıp duruyor. Ve şimdi devam edelim. Şu an dolduruyor. Evet, ikinci bölüme geçelim. Ve ikinci bölüm. O ikinci bölümde etraf bayağı değişti. Ve burada bir gökkuşağı var. Gökkuşağından geçtiğimiz için karşımızda da bize bir gökkuşağı hediyesi mi ne veriyor? Aa, buraya kırmızı olsun o zaman.
Verin onu bana. Verin, verin, verin. Verin, verin. Ne? Ver. Bunu ver. Oo, burada bir kafatası var. Çok kötü. Şuradan geçelim. Korku dolu bir oyun yani. Uy. Ay. Hmm, abla. Abla çekil. Çekil çekil. Alma alma alma. Hayır abla. Hayır abla. Şunu. Geç geç geç. Oo, çok hızlanmam lazım. yüz yirmi dört saniye falan geldi yani. Oradaki parayı alacağım. Evet. Evet. Şimdi aşağı ineceğim. Geldiği anda. Şuraya geldiği anda atlıyoruz. Atlıyoruz ya geldiği anda. Ha, hiç gerek yok atlamamız arkadaşlar. Çünkü o anca oralara anca anca gelir oralara diyebiliriz yani. <gasps> doksan dokuz. Onu bırakacağım artık arkadaşlar. Özür dilerim ama o her şeyi fedakarlıkla ee, taslamak umutsuz yani. Ben ne diyorum? Güçsüz, güçsüz. Ya buradan bir şeyler çıkıyor. Bismillah. Allah üstüne. Al ver. Ver onu. Ver bana. Oh tamam tamam. Onu alamadım. Hayır. elli altı. Daha çok var herhalde. Ya gidin ya. Hayır ya. Kaçıracağım. Heh, heh. Ay yürü git ya. Git ya. kırk dört saniye kala. Kaldı orada ya can. Üf. Neyse arkadaşlar. Biz bunları <clears throat> bir yapacağız ya. Üçüncü bölüme geçtik. Evet. Play diyorum. Play. World başlasın bakalım. Evet. Güzel bir gün yüzü. Yine atlayarak bütün canavarları elden geçiriyordu. Kendi hikayemi oluşturayım. Suya çok yakın. Onun için Bismillah diyerek geçtim. Hayır. Niye? Hı? Basmak isterken. Fa. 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 Canım gitti arkadaşlar iki tane.
Gidiyordum. Gidiyordum. Orada zıplamasaydım. Hızlandım birazcık. İyi oldu yani bu da. Aa, buradan geçiriyor muydu? Ben de onu almak için burayı kazacağız sanıyordum. Yani neyle kazacağım? <gasps> doksan dokuz, doksan dokuz, doksan dokuz saniye arkadaşlar. Onun için zil çaldı. Dur bir. Yani şeylere doğru gidiyorum da durmuyormuş. Hareket ediyorlar. Çabuk çabuk. Onları alamıyoruz arkadaşlar, üzgünüm. Yani çünkü aşağıdalar. Onları alma fırsatım yok. Yürü. Evet, gökkuşağına geçerek bu oyunu bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, yine çok güzel bir oyun oldu. Devam edelim. Dördüncü bölümle her şeyi bitirelim arkadaşlar. Bütün her şeyi. Vay, nereye geldik böyle? Görüyor musunuz? What? Arkadaşlar şunu bir kapatalım. Aa, bunları kapatınca şey gözükmüyor ama. Ondan kapatmayacağım. Bu ne? Kalkan mı? Aa, kalkan. Keşke almasaydım. Ama burada kalkan almak da iyi olmuş yani. What? What? Bilmeden zıpladım. Ha! İyi ki zıplamışım. Yani. Orada dikenler var. Onlara değil. Bu canlanıyor mu? Selamünaleyküm. <laughs> Bu canlan. Aa, aa. Geri verdik oyun arkadaşlar. Bedavaya bir kristal vermeden e, oyunumu oradan geri sök, söktürme. Ay, bilmeden zıplayıp duruyorum ben bunlara. Sök, sök, söktürme böyle oldum valla. Siz de fark etmişsinizdir. Vallahi hızlı bir şekilde yürüyorum. Vallahi ne yapacağımı da bilmiyorum hiç. Aa, canım çok kötü gidiyor. Sırayla her şeyi döktüm. What, gelmeyin. Bütün herkes oradan ayrılınca direkt fırlayacağım. Oyun güzel ya, yüklemenizi tercih ediyorum. Oh, gidiyordum. Bayağı hızlı oynuyorum ama. Hayır. What? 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 Az önce ne oldu? Güzel bir şekilde bu bölümü de bitirmiş oluyoruz.
Beşinci bölümü de oynayıp bu videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Beşinci bölümü de oynayalım. Açalım. Hangisini seçsem? Tabii ki de bunu seçiyorum. Play diyeceğim. Bakalım bu bölümde nerelere uğradık? Yine dışarı. Arkamızdan arı geliyor. Kaç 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 kaç. Ha, bu bölüm zormuş. Bu bölüm zor. Kalkanımı almak istiyorum. Kalkan, kalkan. Kalkan. Altı kalkan. Kalkanımı kullandım. Paraları almama hiç gerek yok. Ben böyle değilim. Çünkü bayağı bu bölüm zor gibime geldi. Almaya çalışıyorum ama yine de paraları. Böyle gitmek, ben belki bir yerde durmak isterim yani. Pis arılar. Dondu herhalde. Evet, bu bölümü de bitirmiş bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yani bu videoda burada sona erdi. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı bu videoya unutmayın. Bütün videolarıma like atın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.